Merhaba Deniz Yonucu.
Merhaba, merhaba.
Siz insan hakları konusunda uzmansınız. Pandemi sırasında pek çok hakkımız ihlal oldu. Pandemi insan haklarını nasıl ihlal etti?
Evet, pandemi konusunda aslında insan hakları ile ilgili birçok tartışma yaşandı ve birçok farklı fikir ortaya çıktı. Bir yandan aslında bireysel haklarımız kısıtlandı. Örneğin seyahat özgürlüğü gibi evlere kapanmak zorunda kaldık. Sokağa çıkma yasakları ilan edildi, olağanüstü hal dönemlerinde olan. Bütün bunlar bir kısıtlama olarak yaşandı. Ama diğer taraftan da aslında insanların kendi bireysel hak ve özgürlüklerinin sınırlarının da çok açık bir şekilde ortaya çıktığı bir dönem yaşadık. Çünkü aslında koronavirüsü herkesi eşit olarak etkilemiyor. Belirli bir risk grubu var ve risk grubundaki olan insanların sağlığı devletler tarafından korunmak zorunda. Bu koruma önlemleri bir yandan tabii ki çok gerekli iken diğer taraftan nüfusun belli kesimleri tarafından, özellikle risk altında olmayan nüfus tarafından da tepkiyle karşılandı.
Konu sağlık olunca insan biraz tereddüt ediyor. O durumda insan haklarının sınırı nereye kadar?
Aynen.
Yani nerede başlıyor insan hakkı, nerede bitiyor?
Hı hı. Yani çok klişe bir şey söylemek gerekirse aslında bireysel haklarımız ve özgürlüklerimiz başka insanların hakları ve özgürlüklerinin başladığı, haklarını ve özgürlüklerini ihlal etmeye başladığı yerde sonlanıyor ve bu son dönemdeki korona kriziyle tırnak içerisinde bu çatışmayı çok açık bir şekilde gördük. Yani bu sınırın ihlal edilmesi, edilmemesi çok ateşli tartışmalara yol açtı.
Bu Almanya'da çok tartışılıyor. Hatta pek çok insan mahkeme yoluna başvurdu.
Evet, evet,
En son Gütersloh'da yaşadığı Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde karantina uygulaması mahkemelik oldu.
evet, evet.
Peki Almanya bu konuda sizce nasıl bir sınav veriyor?
Valla Almanya, hani bir yandan Almanya eyaletlerden oluşan bir ülke. Dolayısıyla her eyalette farklı şekilde yaşanıyor. Bu bireysel özgürlüklerin aşırı derecede kısıtlanmasına tepki veren gruplar aslında dünyanın her yerinde olduğu gibi Almanya'da da aşırı sağcı gruplar. Aslında bu faşizmin çok merkezinde de yer alan bir sosyal Darwinizm düşüncesine dayanıyor. Yani bir doğal seleksiyon, güçlü olan ayakta kalır, güçsüz olan ayakta kalmaz. Güçsüz olan aslında korunmaya değmeyen, yardım edilmeye değmeyen hayat olarak görülüyor. E, Ama aşırı önlemler açısından baktığımızda da, devlet tarafından yapılan ihlaller açısından baktığımızda da Bavarya'da mesela çok ciddi sıkıntılara tanık olduk. Kısıtlamalar, sokağa çıkma yasakları, işte insanların bir araya gelmesi, izolasyon koşulları çok altı çizilmiş bir şekilde yaşandı. Bu tabii ilerisi için de çok sorun. Çünkü bu tarz kriz dönemleri otoriter yönetimler için ya da otoriter eğilimleri olan yönetimler için kendi baskıcı, kontrolcü yöntemlerini deneyledikleri dönemler. Dolayısıyla Almanya'da da ve dünyanın her yerinde aslında gittikçe artan bir sağ politika görüyoruz, otoriteryenizm görüyoruz. Almanya'da da bu tarz yöntemlerin denenmesi kaygı uyandırıcı.
Türkiye'de biraz Bavyera gibi oldu. Hatta 65 yaşın üzerindekiler aylarca dışarı çıkamadılar ama Türkiye'de olağanüstü hal ilan edelim talepleri de çok yükseldi.
Evet. Evet, evet.
Türkiye'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani işte bunlar çok tehlikeli çünkü aslında bu tarz uygulamalar olağanüstü hal politikalarının da normalleşmesine neden oluyor. Şu an mesela Türkiye'de sokağa çıkma yasakları, olağanüstü hal dönemlerinde ilan edilen sokağa çıkma yasakları normalleşmiş durumda. Yani bu koronadan sonra da tekrar uygulanabilir gerekirse gibi bir kaygı yaratıyor. Aynı zamanda 65 yaş üzerindeki insanların özgürlükleri çok ciddi bir şekilde kısıtlandı. Ve gerçekten Türkiye yani bir yandan çok sert uygulamalar yapıyormuş gibi gözükse de bir yandan da çok kafa karıştırıcı uygulamalar yapıyor. Yani 65 yaş yasağı, biliyoruz ki Türkiye'de 65 yaş ve üstü insanlar genelde aileleriyle birlikte yaşıyorlar. Ve aile fertleri dışarı çıkarken, çalışırken onların çok da korunması mümkün değil. Aynı zamanda sokağa çıkmak, yürümek, sağlıksal aktivitelerde bulunmak sağlığa iyi gelen şeyler. Bütün bunlardan da mahrum kalmış oldu 65 yaş. Zaten Türkiye'nin kendi tarihi içerisinde bir olağanüstü hal geleneği var. Türkiye'nin batısı bunu o kadar çok deneyimlememiş olsa da bugüne kadar. Şimdi bunun batıya da çok daha rahat yaygınlaşabileceği, yayılabileceği ne dair emareler var.
Bu kafa karışıklığı neredeyse hemen hemen bütün ülkelerde <laughs> var zaten.
Evet,
Özellikle söz konusu aşı olunca kıyasıya bir yarış var.
evet.
Aşıya erişim bir insan hakkı konusu mu sizce?
Tabii ki kesinlikle herkesin eşit bir şekilde, koşulsuz bir şekilde vatandaş olan, vatandaş olmayan her insanın aşıya erişebilmesi gerekli.
Yani bu böyle en temel insan hakları uygulaması olmalı.
Evet, ne kadar insan hakkı ihlaliyle karşı karşıya kalacağız, bunu da aşıyı bulunca göreceğiz.
Evet. <chuckles>
Pek çok siyaset bilimci, akademisyen, uzman korona salgınının dünyayı değiştirdiğini söylüyor ya da belki de umut ediyor. Size göre dünya nereye evriliyor eğer insan haklarını mercek altına alırsak?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani dünya biraz önce de söylediğim gibi küresel anlamda bir otoriteryen eğilim var. Küresel anlamda yükselen bir sağ politika var. Ama aynı zamanda koronada toplumsal eşitsizlikleri çok daha görünür hale getirdi aynı zamanda. Yani bir yandan genel olarak küresel anlamda otoriteryen eğilimleri de görünür hale getirdi. İşte sınırlar kapandı mesela. Şu an çok rahat sınırların kapatılabileceği bir dünyada yaşıyoruz. Amerika, Trump geçenler 2 gün önce sanırım, yanılmıyorsam 2 gün ya da bir gün önce, eğer online eğitim devam edecekse uluslararası öğrenciler Amerika'da bulunmamalılar dedi. Yani bütün bunlar eşitsizliklerin çok daha acil bir şekilde ortaya çıkmasına neden oldu. Bu bizi otoriteryenizmin çok daha ağırlaştığı bir döneme, kontrol toplumunun çok daha ağırlaştığı bir döneme de götürebilir. Ama öbür taraftan da toplumsal eşitsizliklerin bu kadar görünür olması mücadelenin de yükselmesine neden oluyor. İşte bugün Amerika'da gördüğümüz Black Lives Matter movement'ı tekrardan görünür hale geldi. Bunun pandemi döneminde ortaya çıkmış olması aslında çok da tesadüfi değil. Çünkü baktığımızda sağlık yardımından en çok dışlanan kesimler zaten beyaz olmayan kesimler. Dolayısıyla bir yandan otoriteryenizmin belki daha da artma ihtimali var ama bir yandan da yükselen bir direniş de var. Bu ikisinin geriliminden çıkacak sonuç aslında gösterecek bize nasıl bir dönüşüm yaşanacağını.
Evet, bir yandan biz bireyler maske takıyoruz ama öte yandan siyasetin, ekonominin ve ticaretin maskesi düşüyor. İlginç bir dönem gerçekten.
Evet, evet, aynen.
O yüzden çok teşekkür ediyorum. Merakla bekleyeceğiz dünyada ne olacak.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar başvuracağız görüşlerinize. İyi günler.
Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler.